Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft serimizde sizlerle birlikte bugün Survivor takılacağız. Bir önceki videomuzdaki gibi. Ama ben o bölümü sildim yanlışlıkla. Adı vermemiştim. Şimdi ben inşaat bir ağaç ev yapıyorum. İşte size bu serimi de tanıtacağım ama onu ilerleyen zamanlarda. Şimdi gördünüz ve isterseniz size göstereceğim. Hani şuradaki alttakini ne isterseniz o benim. Hani Multiplayer Master serimden bir tane server'ım. İşte bu. YouTuber'lar gelsin ama Türk Takla King'i çağırmaya çalışıyorum. Ama bak şimdi Takla King yani Selim abi bunu izliyorsan lütfen hafta sonu benim o server'ıma gel be. Hadi be. Şimdiki de daha fazla konuşmadan Survivor serimizin ikinci bölümüne geçelim. Dur. Survival serisi. Şimdi tek başıma bir takılacağız daha. Ay başlayalım. Eyvallah. Burada doğduk. Oy. Ormanlık bir alanda doğduk arkadaşlar. İnmeyin görünce. Bu arada oyun çok fena kasıyor ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir yer istiyorum ya. Orası daha da güzel oluyor. Bir çıkalım. Heh. Şunu silelim. Ha, inşaat. Bu Creative modda tabii ki de. Aha arkadaşlar. İşte inşaat serimizin birinci bölümü. Şimdi ben yapıyordum. Ondan sonra video çekeyim dedim. Çektim sizin için be. Ama tam bitiremedim, bitireceğim. Hele inşaat serimi isterseniz ben size yaparım. Bu inşaat serimi istiyorsanız yaparım. Ama tam bitirmedim. İşte ben bu arada ağaçlardan istiyorum ya. Böyle ağaç evi falan yapmak istiyorum. Ha, yükseklerde. Güzel olur değil mi arkadaşlar? Evet. Bence evet. O zaman ben şimdi böyle bir orman arayacağım. Videoyu da keseceğim. Çünkü dakikamı almasın. Boş boşuna video çekmiş oluruz. Şimdi kesip geliyorum.
Arkadaşlar geldim ve buldum. Hem köy buldum. İki tane hem de bak. Ve benim aradığım bu ormanda ağaçları buldum. Şimdi bir köyü gezelim. Aslında bu bir kod. Ben köyü çok geldim. Bu kodu ben Herobrine'in evi kodunu hatırlattı bana. Şuradaki yerden dur. Şuradaki mi buradaki mi yerden kazıyordunuz alta doğru Creative modunda. Ondan sonra bir mağara çıkıyordu. Orayı biraz geziyordunuz. Ondan sonra Herobrine'in evi çıkıyordu. İsterseniz belki ben size gösterebilirim. Yani gösteririm. <laughs> Tamam. Neyse biz şimdi ormana gidelim. Dur. Dur, ilk önce ekinleri alalım. Hele arkadaşlar buradaki köydeki evlerden yaşayalım. Bazı o ormana gider. Ağaç sonlarımızı gideriz. Evet arkadaşlar böyle bir şey yapalım. O zaman ben modu şimdi kolay yapalım. Kolay yapayım. Barışçıl modda. Bu köylüleri de sinir oluyorum ya. Şu krevet. Hem de bak bahçeci köylüleri. Ha, ben şuradaki mantar ağacına şey sandım. Bir ev falan sandım. Aa arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Hani bataklıklar oluyor ya, bataklıklar. İşte oralarda evler oluyormuş. Belki siz biliyorsunuzdur, belki de bilmiyorsunuzdur. Ama bilmeyenler için söyledim. İşte ev oluyormuş. Ben onları gördüm. İşte güzelmiş. Ben beğendim açıkçası. Ama ben onlarda hiç yaşamadım. O evlerde hiç yaşamadım. Belki bazılarınız görmüştür, yaşamıştır falan olur. Ama ben hiç yaşamadım. Halloween tıpatıp aynısını yapmaya çalıştım. Amuk sumuk bir şey yaptım arkadaşlar. İnşaat serim var. Onu da belki bataklıktan yaparım. Bataklık gibi.
Arkadaşlar. Şimdi beğeniler gelirse şey de yapacağız. Madene de gideceğiz tabii ki de. Ama şimdi normalden şöyle bir açlık sorunu olmasın diye şu tohumlardan alalım. Açlık sorunu olmasın diye. Yoksa ki çok kötü olur. Yani buradan yavaşça bir hafiften başlıyoruz bölüme. Yani serimize. Hafiften bir başlıyoruz. Bu arada Ender abi gelmiş, kum çalmış. Bar gözüne bakmayalım da. Yoksa ki sorun yaşarız. Neyse diğer şeye gidelim köyü. Anam. Koş. Bu arada çok koşmayayım yoksa ki yorulurum, olurum. Uf. Bak bunları da ekerim. Ama evimin olduğu yere. Şimdi bunları toplayalım. Ya köylüm geldi. Yok. Oyun da çok fena kasıyor ya arkadaşlar. Oyunu falan düzeltmek lazım. Ama ben bu arada hangi sürümde oynadığımı merak edersiniz. Zaten niye merak edersiniz ki? Ne sonuçta söyleyeyim. 0.15.9. Bir vuracağım ha. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Manyak. Bak koyunları özellikle öldürmeliyim. Neden olduğunu biliyorsunuz çünkü. Ağaç. Ağaç diyorum ya. Yatak lazım bize. Yatak lazım. Yatak lazım. Evet. MCP'den oynuyorum. O yüzden MCP'den mi oynuyorum lan? Ha, evet. Çok güzel. Arkadaşlar yere yapıştım. Bir vurdum. Çok güzeldi be. Şuna da bir tekme atayım. Bu arada. Neyse. Bu arada. Konuşup duruyor vallahi. Konuşup duruyor vallahi diyorum bak. Asıl. La burası hayvan dolmuş. Ah bir koyun daha. Yaşadık. <coughs> Arkadaşlar bu arada ben biraz hasta oldum ya. Hastalandım. La koyup gitme. Gitme. Ben seni tek öldüreceğim. Yönünden alacağım.
Acıktık. Yiyelim bir tane. Haydi be. Arkadaşlar ne yapmamı istiyorsunuz ben yaparım. Yanıma arkadaş getirin diyorsunuz. Bu aralar arkadaş getiremeyeceğim. Ama ilerleyen bölümlerde mutlaka getireceğim arkadaşlar. Şimdiki bu bölümlerde getiremiyorum yanıma arkadaş. Ama ilerleyen bölümlerde mutlaka getireceğim sizin için. Tabii ki de. Bir tane daha ağaç keselim. Sorun olmasın. Sonra akşam falan olur. Ağaç kesemedik. Yatak yapamadık. Ya ben neden 15 dakika çekebiliyorum? Tabletim yüklemiyor 15 dakikadan fazlayı. O zaman arkadaşlar bu bölümün devamını ikinci bölüm olarak çekeyim mi? Harika olmaz mı arkadaşlar? Bence güzel olur. Bu bölümün devamını diğer bölümde yapacağız. Ama ilk önce bu 15 dakika bir olsun. Bu arada ben oynarken elimden göremiyorum ama siz görüyorsunuz. Çünkü elim görmüyorsunuz. Arkadaşlar bir de yanımda trollcü Tunç abi olsaydı o zaman bitmiştim ben. Abi. Okullar da açıldı. Ay. Bu arada bak şimdi 44 odun bize yeter değil mi? Yetmezse. Bu arada bak burada deli gibi at kasıyor. Tamam. İşte onları öldürüp deri almamız gerek. Deri. Ondan sonra setimizi çekeriz. Tamamdır. Şimdi ben evimi bir kurayım. Hem de bak şu crafting table'da hani kütüphane evleri var ya, onlarda şey çalan crafting table. Şimdi ben odunlarımı crafting table'a harcamak istemiyorum varken. Bak şuradaki evde olacak. Oğlum niye koştum ben durmadan? Ne haber emmi?
Demin bu kütüphane. Allah belanı versin. La. Kütüphane ev yoksa yuh. Ne bakıyorsun ya? Vay anasını. Billahi sizle bulayım. Bir gidin lan. Crafting table'ımı da harcadım. Öf, neyse şuraya bir koyayım. Yatağımı da şuradan craftlayayım. Bir de yanlış bir şey odun için craftlamış. Of. Ah, ne bakıyorsun lan? Bakıyor bana manyak. La bir kaçılın la. La bık. Yatağımı alalım. Crafting table'ımızda dur. Kazma yaptık. Balta. Nerede kürek? Tamam. Tamam. Bir de yemek yiyelim. Hadi şöyle. La bir kaçılın la. Köyler gündüz çıkabilir çünkü eğer tamam. Arkadaşlar o zaman şimdik madene inelim mi? Ben inelim. Şimdilik videomu burada noktalayacağım ama bu bölümün devamı, bu bölüm bu bir bölüm değil. Devamı diğer bölümde gelecek. İzlemeyi unutmayın. Şimdi bay bay.